Cümleten selamünaleyküm, hayırlı günler. Arkadaşlar, herhangi bir sebepten dolayı şayet bu sunroof kapanmazsa, konu yine E otuz dokuz. Bu sunroof böyle yarım kaldığı zaman her şey olabilir. Yani şalter bozulabilir, kablo arıza yapabilir, akü biter. Herhangi bir sebepten dolayı böyle açık kaldığı zaman, biliyorsunuz bu arabaların arkasında avadanlık setinin içerisinde Z alyan var. Bu sunroof kapağını buradan açıyorsunuz. Yani bu döşeme kapağını. Şurada ortada bu tapa var. Bu tapayı çıkartıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde duruyor. Bu tapayı çıkartıyorsunuz. Arabaların avadanlığın içerisindeki Z alyan ile şuraya müdahale ediyorsunuz. Bunu böyle çevirdiğiniz zaman bu sunroof ya açılacak ya da kapanacak. Biraz daha fazla çevirdiğim zaman tabii ki arka tarafı yukarı kalkıyor. Onu tam ayarına getireyim. Bu sefer geri kapatıyorum bunu tabii ki. Geri çevirdiğim zaman böylelikle sunroof'u kapatmış oluyorsunuz. Yani manuel olarak. Hepinize hayırlı günler.